Herkese merhaba. Bugün gerçekten inanılmaz bir konuyu, Türkiye'nin S-400 hikayesini masaya yatırıyoruz. Düşünsenize, bir NATO ülkesi gidiyor, en büyük rakibinden 2,5 milyar dolara dünyanın en gelişmiş hava savunma sistemlerinden birini alıyor ve sonra onu kocaman bir kutunun içinde depoya kaldırıyor. Peki ama neden? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. İşte bugünkü asıl meselemiz bu. Bu kararın arkasında yatan mantık neydi? Türkiye bu hamleyle neyi göze aldı, ne gibi ağır bedeller ödedi? Ve en önemlisi, bu kadar para harcanan bir sistem neden hala aktif değil? Gelin bu büyük gizemi hep birlikte çözelim. Hadi dalalım konuya. Bu hikayeyi anlamak için önce zamanda biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Türkiye'nin neden bu kadar acil, hatta umutsuzca yeni bir hava savunma sistemine ihtiyaç duyduğunu bir görelim.
Şunu netleştirelim. Bu bir gecede alınmış bir karar değildi. Tam tersine yıllardır sürerek ve giderek daha da tehlikeli hale gelen kritik bir güvenlik açığının sonucuydu. Türkiye'nin etrafındaki coğrafya ateş çemberiyken ülkenin savunma şemsiyesi adeta delik deşikti ve acil bir yamaya ihtiyaç vardı.
Bakın bu zaman çizelgesi aslında bütün o sinir bozucu arayışı özetliyor. Neredeyse 10 yıl süren bir arayış. Müttefiklerle yapılan görüşmeler, ihaleler ve en sonunda bir Çin sistemiyle anlaşma. Ama sonra ne oldu? NATO müttefiklerinden gelen sakın ha baskısıyla o anlaşma da iptal edildi. Türkiye, onca yılın sonunda başladığı yere, yani sıfır noktasına geri döndü. Peki müttefikler, özellikle de ABD neden sistem satmadı? Aslında kritik nokta tam olarak bu değil. Mesele ABD'nin satmayı reddetmesi değildi. Asıl sorun şartların bir türlü uyuşmamasıydı. Washington fahiş bir fiyat istiyor, teknolojiyi paylaşmaya yanaşmıyor ve teslimat için yıllar sonrasını işaret ediyordu. Ankara ise sadece hazır bir sistem alıp müşteri olmak istemiyordu. Teknolojiyi öğrenmek, ortak üretmek ve kendi savunma sanayisini geliştirmek istiyordu. Yani iki taraf tamamen farklı dillerden konuşuyordu. Ve işte tam bu hayal kırıklığı ortamında öyle iki olay yaşandı ki Ankara'nın batıya olan güvenini temelden sarstı ve rotayı tamamen beklenmedik bir yöne, yani Moskova'ya çevirmesine neden oldu. Bütün denklemi değiştiren o anlara bakalım şimdi.
Düşünün, bir yanda Suriye'den füzeler yağarken müttefikleriniz savunma sistemlerini toplayıp gidiyor. Kendinizi inanılmaz derecede yalnız hissedersiniz, değil mi? İşte Ankara tam olarak bunu hissetti ve bunun hemen ardından ülke tarihinin en travmatik olaylarından biri yaşandı. Kendi ordusunun içindeki bir grup kendi F-16'larıyla kendi meclisini bombaladı. Bu iki olay tam bir güvensizlik fırtınası yarattı.
İşte işin en ilginç, en paradoksal kısmı da tam burada başlıyor. S-400'ün NATO sistemleriyle uyumsuz olması normalde bir dezavantajken bu yeni durumda bir avantaja dönüştü. Ankara için bu, özellikle darbe girişiminden sonra olası bir iç tehdide karşı müttefik ağlarından tamamen bağımsız, sadece ve sadece kendi kontrolünde olacak bir acil durum düğmesi demekti. Ve sonunda ABD'den gelen tüm net uyarılara, yaptırım tehditlerine rağmen o adım atıldı. Türkiye, 2017'de Rusya ile o meşhur 2,5 milyar dolarlık anlaşmayı imzaladı. Temmuz 2019'da S-400 parçalarını taşıyan ilk Rus kargo uçakları Ankara'ya indiğinde artık geri dönülemez bir eşik aşılmıştı. Tabii ki bu başkaldırının bir bedeli olacaktı, hem de çok ağır bir bedeli. Türkiye'nin ödediği fatura belki de kimsenin tahmin edemeyeceği kadar büyüktü. Alınan sistemin değerini kat be kat aşan bir bedelden bahsediyoruz.
9 milyar dolar. Bu rakam, tek bir kararın ne kadar pahalıya patlayabileceğinin en somut kanıtı. Peki nedir bu para? Bu, Türk savunma sanayi firmalarının dünyanın en gelişmiş savaş uçağı projesi olan F-35 programından atıldıktan sonra kaybettikleri endüstriyel sözleşmelerin tahmini değeri.
Çünkü mesele sadece o uçakları satın almak değildi. Türkiye, projenin sadece bir müşterisi değil, tam kalbinde yer alan ana üretim ortaklarından biriydi. Uçağın orta gövdesi, iniş takımları, en kritik motor parçaları, hatta kokpit ekranları bile Türkiye'de üretiliyordu. Bu rolü kaybetmek sadece para kaybı değil, aynı zamanda ülkenin havacılık sanayisine ve teknolojik geleceğine vurulmuş çok büyük bir darbeydi. Ama darbe bununla da bitmedi. F-35 programından atılmanın üstüne bir de ABD, CAATSA olarak bilinen yaptırımları devreye soktu. Bu, Türkiye'ye hedef alan doğrudan savunma sanayi yaptırımlarıydı ve NATO tarihinde bir ilkti. Bu yaptırımlar Türkiye'nin diğer savunma projeleri için bile parça ve teknoloji bulmasını ciddi şekilde zorlaştırdı. Kısacası bir domino etkisiyle kriz büyüdükçe büyüdü.
Ve şimdi en başta sorduğumuz o can alıcı soruya nihayet cevap verme zamanı. Milyarlarca dolar ödenen, uğruna inanılmaz bedeller ödenen bu ileri teknoloji harikası sistem neden bir depoda adeta çürümeye terk edildi?
Bütün her şey işte bu kavramda kilitleniyor. Link 16. Bunu en basit haliyle şöyle düşünün. NATO'nun kendi arasındaki güvenli, şifreli askeri interneti. Uçaklar, gemiler, radar istasyonları hepsi bu ağ üzerinden birbiriyle konuşur, anlık veri paylaşır ve ortak bir resim görür. Eğer bu ağa bağlı değilseniz, elinizdeki en modern silah bile kördür, sağırdır. Yani tam anlamıyla bir kör dövüşü yaparsınız.
İşte temel teknik ve stratejik engel tam olarak bu. Rus yapımı bir S-400 sistemini alıp NATO'nun bu dijital omurgasına bağlamaya çalışmak, en basit tabiriyle en büyük rakibinize bütün güvenlik sisteminizin, hatta evinizin ana anahtarını kendi elinizle teslim etmeye benzer. Bu, NATO için asla ve asla kabul edilemez bir risk. Ve işte bu durum ABD için en büyük kırmızı çizgiyi oluşturuyor. F-35 istihbarat riski. Yani S-400'lerin radarlarını aktive ettiğiniz anda sistem etrafta uçan bir F-35'i yakalar. Onun radar izini, elektronik kimliğini, yani onu görünmez yapan bütün sırlarını öğrenir. Ve bu paha biçilmez bilgilerin bir şekilde Moskova'ya sızma ihtimali var. Bu, NATO'nun en değerli mücevheri olan F-35'i Rusya için adeta bir açık kitaba dönüştürmek demek.
Bütün bunlar bizi bugüne, yani Türkiye'nin kendi elleriyle yarattığı bu stratejik tuzağın içinde sıkışıp kaldığı noktaya getiriyor.
Türkiye'nin son dönemde attığı adımlar ise aslında çok şey anlatıyor. Ankara, Çelik Kubbe adıyla kendi gelecekteki hava savunma ağını kuruyor ve bu ağ tamamen yerli sistemler üzerine inşa ediliyor. Peki bu planda S-400'ler nerede? Hiçbir yerde. Sistem bu yeni mimarinin tamamen dışında, tek başına izole bir şekilde bırakılıyor. Bu aslında S-400'lerin NATO ve ulusal sisteme entegre edilemeyeceğinin üstü kapalı bir itirafı gibi.
Fakat bir umut ışığı da var. Türkiye'nin kendi teknolojisi, özellikle de uzun menzilli hava savunma sistemi Siper, geliştikçe ve olgunlaştıkça S-400'ler bir zorunluluk olmaktan çıkıp daha çok siyasi bir yüke dönüşüyor. Belki de Siper'in tam kapasiteye ulaşması Ankara'ya bu ağır yükten kurtulmak için gelecekte diplomatik bir manevra alanı açabilir.
Washington'ın tavrı ise bu konuda kristal kadar net ve hiç değişmedi. S-400'leri kutuda tutmanız yetmez. O sistemler fiziksel olarak Türkiye topraklarından tamamen çıkmalı diyorlar. Yani depoda dursun ama bizde kalsın gibi ara formüllere kapı tamamen kapalı. Ve sonuç olarak Ankara bugün devasa bir seçimle karşı karşıya. Bir yanda milyarlarca dolar ödenmiş sembolik bir değeri olan ama kullanılamayan bir varlık, diğer yanda ise NATO ittifakı içinde 5. nesil bir hava gücü olarak yer alacağı bir gelecek. İşte bu denklemden nasıl çıkılacağı Türkiye'nin önümüzdeki yıllardaki en kritik ve en zorlu sınavı olacak.